Dostlarım selam. Bugünkü pubg mobile videomuza hoş geldiniz. Bugün ekiple beraber yine çok güzel, çok efsane bir maç çıkardık. Kankam rank kasarken yanlış bir hesaplama sonucu, daha doğrusu yanlış bir dinlenme sonucu rank kasamadık ama şu an göstereyim. Tekrardan bir almaya başladık. Şu anda 7044 tane. Ya ilk binin içine girmeye çalışacağız. Bu videolarda rank videosu olarak geliyor kankam. Haydi şimdi geçelim videoyu izlemeye.
Üstümüzde adamlar var.
Nerede lan adamlar? Bende gözükmüyor. Ha, gözüktü. Adamlar Gatka'ya döndüler.
Arkamızda. Sola Gatka'ya gidiyorlar. Yo yo, arkaya gittiler onlar.
Araba mı buldular orada? Araba gördüler bence.
Abi önümüzden bir kişi indi.
Dön dön dön. Gatka'ya gir. Gatka'ya gir.
Allah.
O adam hepimizi alır şimdi.
Yetişmedi kanki lan.
Bot abi, bot bot bot.
Kim bot?
Bu adam bot mu?
Yo, değilmiş galiba. Bir dakika, ben arkadan gireceğim.
Değil o.
Abi ben botu motu yatamam.
Bir silah verse.
Bir adam belki hepimizi alacak.
Bak hile gençler, tabancadan kaç metre vuruyor. Bunun arkasına girdi ya.
Tamam kanki hadi gidelim.
Kanka şuradan gelen bot var, ona sıkma.
Hemen önünde bıraktım onu. Ya bana sıkıyor ya.
Neyse, kime sıkacak oğlum?
Hayvan herif bana sıkıyor ya. M4 var onda, al onu.
Of.
Hadi gidelim.
Adamım benim be. Abi bir tane daha önümüzde bir tane.
Bombayı kim attı lan?
Abi burada gerçekmiş o.
Geliyorum. Bir saniye. Bak adamı gördün değil mi chat? Hile demeyin ondan sonra.
Şu taraf. Ben bak.
Buradan ses geliyor. Sis attı. Lan beni vurdu. Aa dur.
Denizden sıkın.
Abi önümüzde bot var.
Tamam o öldü.
Şu tarafa doğru abi.
Marked a location.
Sağda.
Tabancayla kim kime sıkıyor lan?
Aa iki tane.
Abi baygını çek, baygını çek abi.
Kanka bayılttı bayılttı.
Ananı satayım ya.
Hadi be.
O adam gerçek de ha.
Ah.
Ya yanda.
Aa. <laughs> Aa bu evde de adam var bak. Adam gözüktü gençler.
Watch out!
Bir tane de arkadan geliyor.
Abi solda bot var, solda bot var.
Marked a location.
Bu evde de adam vardı. Aa adamı gördüm.
Atla abi.
Yayını izleyebilirsin kardeşim.
Emre abi.
Tabii ne demek.
İleride de adam vardı.
Burada bir yerde adam vardı lan. Nerede o adam?
Burada abi.
Tava var mı lan tava? Yumruk yiyorum tava.
Ben yumruk atıyorum, tava yok.
Heh, tava varmış. Şurada bir kişi gitti.
Watch out!
Arkada gitti.
Watch out!
Burada. Tava tava tava. Görüş açısı yok. Benim önümde 27 inç ekran var. Aba git. Bak.
Ha, önümüzde adam var.
Bak lan.
Abi abi bir tane.
Bak bak bak. Yok lan bak değilmiş ha.
Emre abi bir tane daha var, bir tane daha var şurada.
Eve adam mı geçti ben mi gördüm?
Marked an open door.
Evet evet, atla atla.
Gel gel gel. Nasıl satayım?
Marked a location.
Gel gel. Sağda da drop var.
Abi soldan şuradan.
Aa solda da adam var. Aha. Dur dur dur. Bot lan bot bu bot.
Burada bot abi. Burada da var.
Bekle alıyorum bekle.
Lan oğlum her tarafta bot var lan. Kanka şunu da öldürsene.
Aa 3 seviye kaskı varmış. Niye vurdum ki ya?
Yemin ederim hiçbir şey alamadım.
Adam var. Tam karşımızda 25.
Nerede?
Gerçek abi o.
Gerçek gerçek. Hop. Abi yapma be. Önümde kim durdu ya? Beni kaldırabilecek var mı? Lan bot.
Bot. Abi alırsın onu, dur dur.
Dur botu direkt alacağım ben.
Bu botu vur kanka, sinirim bozuyor.
Bayılttın mı? Altay bayılttı abi onu. Abi oraya rush atarız.
Bomba tam benim çekmem lazım.
Bir saniye bir saniye.
Taraf öldü abi.
Öldü mü? Tamam.
Bayıldıydı, direkt öldü ondan sonra.
Botların lootuna bir bakalım.
Ben şu botların lootuna bakacağım.
24 ben de gençlik.
MG3 var. MG3'ü çekin.
Kanka şuradan bot geliyor.
Abi bunlar niye ölmüyorlar ya?
Ha, öldü.
<coughs>
Emre abi dipçik lazım mı? Dipçik lazım, satabilirim.
Yok dipçik değil de dikey lazım ya.
M4 yok mu botun ya?
Bana bir tek dikey lazım şu anda.
Al ben vereyim dikeyi. Gel kanki.
Neredesin?
Bıraktım. Mermi kalmadı bende nasıl olduysa.
Adam var.
Şey, evde adam var. Evdeki gerçek. Tamam, evdeki bitti.
Bir daha var.
Arkadaki bot büyük ihtimalle.
Bir daha var kanka.
O bottu, bottu, bottu ya.
Nasıl botla bu camı kırıp dışarı atladı?
M4 var, araba geldi. Tesla geldi. Tesla geldi.
Tesla mı geldi? Bir saniye bir.
Tesla geldi abi karşıda.
Gördüm. Gel gel gel. Oyna oyna. Tesla kaçacak herhalde. Tesla kaçıyor. Tesla kaçıyor. Gel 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 gel.
Yo yo abi orada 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 kaçmıyor kaçmıyor, oynamayın.
Tamam. Gördüm. Hadi oradan bir daha bir göster o kafanı bana. Gösterdi 7-1.
Nerede kanki tam olarak? Evin arkasında mı?
Duvar arkası, duvar arkası.
Şurada.
Sağdan ses var, sağdan.
Marked a location.
Eve çıktı, eve çıktı.
Üst kata çıktı kanka. 3 kat.
Evin içinde.
Bir tane bomba atıyorum.
Ay öldü, bitti.
Oğlum bir durun Allah rızası için. Altı var altta. Onu alın. Ne kadar çok adam vurmaya.
Abi oğlum siz erken sıkıyorsunuz adam. Kanka fazla yaklaşma. Evden atmışlar zaten.
Abi adamları gördüm. Şu direğin oradalar.
Ben arabaları gördüm sadece.
Oğlum bu nerede? Aha. Oo, onları kim sıktı lan?
Çatışıyor onlar.
Önümüzdeki ev oyna. Önümüzdeki ev oyna. Aa, drop buraya düştü. Gençler, drop tam önümüze düştü. Yukarı çıkabilir miyim?
Ben yukarıdayım. Çatı şeydeyim. Adamı gördüm. 1-7.
Geliyor, gördüm.
Sık versen sıkarım kanka.
Baygın. Drop'a adam mı geçti? Tamam, drop da baygın, drop da baygın, drop da baygın.
Evet abi. Bir de onun arkası var abi. Şu taraf.
Marked a location.
Adam ne orası anasını satayım. Adam şey gibi ama tabii. Baba ayrı durun, ayrı durun. Baba affeder mi?
Değil mi abi?
<laughs>
Şimdi sen PUBG Mobile'e alışmışsın o kadar. Oynamışsın.
Araba geliyor, araba geliyor, araba geliyor. Evde duracak büyük
Şu
Nereden?
ihtimalle. Atla atla
Ana.
önümüzden sanki
atla atla.
Marked a location.
araba geliyordu.
Abi almadan.
Evdeler. Üst kat, üst kat, üst kat.
Durdular.
Bekle.
Çıkma kanka bekle.
Bekle, bomba attım, bomba attım. Düşürme sakın. Sakın düşürme adamı. Baydım. Bomba geldi, bomba geldi. Çık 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 çık. Bomba var, bomba var. Ananın satayım, o bomba patlamadı mı ya? Gel beni alın gençler.
Molotof attı.
Tamam, yukarıyı bombalayacağım. Bomba var mı?
İki kişi kanka bunlar.
Bomba yok vallahi ya.
Bende de yok hiç.
Tamam, bir tane bomba atayım.
Attım ben buraya bomba. İki tane.
I got supplies.
Kanka biri şu tarafta.
Altay nerede?
Biri sağ odada kanka.
Aa, bombayı almadı ki oğlum. Oğlum adam çatıda. Tamam. Hop.
Aha.
Aha açık verdi. Tepede kanka.
Marked a location.
Tepede abi. Gözük.
<laughs> Güzel. Kankam videoyu izlediğin için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone değilsen abone olup bildirim zilini açarsan bize bu şekilde ücretsiz destek olabilirsin. Bir de kankam videoyu beğendiysen lütfen bir like ve bir yorum atarsan çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.